Arkadaşlar biliyor musunuz? Bazı söylentilere göre gece üçte Tom'u oynayınca Tom renk değiştiriyormuş. Biz de bunu test etmeye geldik. Evet, şu anda gece. Bakar mısınız? Herkes uykuda. Angela'ya bakın, neredeyse düşecek. Tom, Hank, Ginger ve Tavşancık. Kitap beni açın beni açın deyip duruyor. Bakalım kitapta neler var. Oo, çıkartmalarımız varmış arkadaşlar. En iyisi onları güzelce tamamlayalım. Parti elbisesi çıktı. Fiyonk saç bandı. Tamam, hemen deneyelim. İnanmıyorum arkadaşlar. Ben'e bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Ya bir dakika, ben erkek değil miydi? Tamam, bir de bunu deneyelim. Çok güzel oldu ama başlığı pek güzel olmadı. Yok yok, hiçbirisi güzel değil. Hayır, bu da değil. Hayır. Aa, bu da çok komik oldu yalnız. Yok artık, daha neler, kumla oynadığımız kovayı başımıza mı koyacağız? Neyse, en iyisi hiçbirisi kalmasın arkadaşlar. Bakalım başka ne çıkartmalarımız varmış. Aa, kitabımız açıldı arkadaşlar. Ginger, Tom ve Hank. Hepsi de çok şık giyinmişler yalnız. Akşam yemeği kıyafeti kazandık, süper. Ve bir tane de şapka. Hemen deniyoruz. Oo, bu da çok şık oldu gerçekten. Tamam tamam, bu kalsın bence. Bakalım başka nelerimiz varmış. Güzel bir çıkartma daha. Tabii daha burada bir sürü çıkartmalarımız var arkadaşlar. Bir tane daha. Ve işte bir sayfayı tamamladık arkadaşlar. Pembe buzdolabı kazandık. Ve pembe pencereyi de. Modern mutfak, mor yemek masası ve kalpli fayanslar. Bakar mısınız arkadaşlar, evimiz gitgide güzelleşiyor. Aa, Tom uyandı. Hem de gayet dinç bir şekilde. Tamam Tom. Yalnız bu tuvalet seslerini duymak pek eğlenceli olmuyor. Bakalım diğerleri ne yapıyorlar? Hala herkes uyuyor arkadaşlar. Fakat mutfağımıza bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Tom, nereye gidiyorsun? Basketbol mu? Gece vakti basketbol mu oynayacaksın? Toptan da vazgeçti. Şimdi nereye gidiyorsun acaba? Aa, gece vakti kumla oynamaya başladı. Ne oyun oynuyor acaba? Biz de bakalım. Bir tane karınca çıktı. Onu yuvasına götürmeye çalışıyoruz. Bakalım yuvaya girecek mi? Evet. Şimdi iki tane daha böcek çıktı. Yuvalarına yerleştirelim. Kovaya girmeleri gerekiyor. Evet işte başardık. Bir tane daha çıktı. Bunlar ne böceği acaba arkadaşlar? Bir tane daha. Aa, bakar mısınız arkadaşlar? Birisi Tom'a top atıp duruyor. Tom da bu arada kumdan bir kale yaptı. Tabii ki üstü başı kirlendi, yıkanması gerekiyor. Fakat bu topu Tom'a kim atıyor acaba ya? Tamam Tom, sen burada bir yıkan. Ben yine topun başına gideceğim. Neler olduğunu merak etmeye başladım. İnanmıyorum arkadaşlar. Ağacın oraya bakar mısınız? Huggy Wuggy gelmiş yine. Hay Allah ya, kesin Tom'a bir şeyler yapacak. Suyun rengi değişiyor bir anda. Neler oluyor böyle acaba? Tom'un da suratı asıldı, bakar mısınız? Tom, ne oluyor böyle?
Ben de anlamadım ki. Hep geceleri böyle uykum kaçıyor. Hatta bazı geceler renk değiştiriyorum.
Hay Allah ya, Huggy Wuggy'nin arka bahçede olduğunu Tom'a söylesek mi acaba?
Bazen peşimde bir gölge geziniyormuş gibi geliyor bana.
İşte o gölge Huggy Wuggy Tom. Neyse biz şimdi en iyisi ona bir şey söylemeyelim. O da ne? Huggy Wuggy arkasında duruyor.
Üf ya, yine olmaya başladı.
Demek ki Tom Huggy Wuggy'yi görmüyor. Ona vuran halbuki Huggy Wuggy.
İşte ben her gece bunları yaşıyorum. Üf yeter ya. Bir doktora falan mı gitsem? Eyvah! Yine olmaya başlıyor galiba.
İnanmıyorum. Şimdi fırtına çıktı. Eyvah, Tom renk değiştirdi.
Ne oldu bana böyle ya?
Arkadaşlar biz en iyisi Huggy Wuggy ile kendimiz baş etmeye çalışalım.
Gideyim yıkanayım, belki rengim normale döner.
Aa, bakar mısınız? Tom'un rengi normale dönmüş gerçekten de. Peki Tom, sana iyi geceler. Hadi yat bakalım. Bu arada Ginger rahatsızlanmış arkadaşlar. Ginger'a güzel bir iğne yapmaya ne dersiniz? Al bakalım Ginger. İşte iyileşti. Bakar mısınız? Huggy Wuggy hala arka bahçede duruyor. Arka bahçeye gelirlerse Huggy Wuggy'yi görürler ama. En iyisi onları biz otobüste bir yerlere gönderelim arkadaşlar. Bakalım bize ne hediyeler çıkacak. Üç tane peynir, çıkartmalar, altmış tane pati altın, yine çıkartma ve dört tane hamburger. Angela çok kirlenmiş. Onu da banyoya gönderelim. Hank, evde bir gariplikler hissediyor musun?
Geceleri bazen gürültü oluyor. Dün sabah kalktığımda da Tom'un rengini değişik gördüm.
O zaman Huggy Wuggy burada kaç gündür yaşıyor acaba arkadaşlar? İnanmıyorum. Hoparlörün arkasından yine Huggy Wuggy çıktı. Hank'ın da rengi değişti.
Ay ne oluyor böyle ya?
Yok yok, bu böyle olmayacak arkadaşlar. En iyisi gidip Huggy Wuggy'nin çaresine bakalım biz. İşte Tom uyandı ve karnı acıkmış. Tamam Tom, hemen senin karnını doyuralım. Peynir, bir tane daha peynir, dondurma, bir tane daha dondurma. Bakalım başka ne yemeklerimiz var. Bir tane meyve suyu. Oo, muz, çok güzel. İnanmıyorum, bu sefer ne çabuk doydun Tom. Herkes bir şeyle ilgilenirken en iyisi biz Huggy Wuggy'ye bakalım. Arkadaşlar hala orada, bakar mısınız? Bir dakika bir dakika, benim bir fikrim var. En iyisi onu bir yıldız yağmuruna tutalım, ne dersiniz? Gelsin yıldızlar. He, işte seni böyle bayıltırız Huggy Wuggy. Şimdi ne oldu peki? Herkesin ve her şeyin rengi değişti. İnanmıyorum, Angela'nın bile rengi değişmiş.
Tom'un da hepsinin rengi değişmiş. Huggy Wuggy ortadan kaybolurken anlaşılan renklerle oynamış arkadaşlar. Bu bölümün devamını istiyorsanız like atmayı sakın unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizde kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Bu arada ben hastalanmış. Hemen onu doktora götürmemiz gerekiyor.